Yayını açtım. Birinci gün şöyle bir söz söylemiştim. <laughs> Yayını ilk açtığım gün bir şey söylemiştim. Demiştim ki siz bana ne derseniz deyin, ben beş sene on sene sonrasını düşünerek bir şeyleri söylüyorum. Bir şeyleri yaparken beş sene on sene sonrasını hayal ederek yapıyorum. Buradaki sayıların değişmesi, insanların değişmesi ya da içeriklerin değişmesi hiçbir önem arz etmeyecek. Çünkü dünya her geçen gün zaten değişiyor. Değişmeyen tek şey insanlar. İnsanın kalbindeki amaç, zihnindeki yol, duyguların, başkalarına karşı yaklaşımın. Bunlar hayatın boyunca seninle olacak. Abi Gartic açar mısın? Peki beni dinler misin Yoshikage? Bir saat e, falan. Çünkü ben bin beş yüz iki bin saat arası yayın yaptım. Hah. Biraz din, muhab- konuşacağım sonra gar oyun oynarız, muhabbet ederiz. Hoş beş eğlencemizi yaparız. Bugün önemli önemli bir gün. Önemli. Yalnız bir şey diyeceğim.
Among Us'ta ya- yalan becerileri iyi olanlar kazanır abi.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Ben yüzde doksan kazanırım.
Evet.
Evet Doğa.
on dakika A F K kalsam sıkıntı olur mu?
Var ya on dakika A F K kalırsam var burası yangın yeri. <laughs> Hayır tabii ki de olmaz.
Sunucudan banlarız.
Tamam, geliyorum hemen on dakikaya.
Tamam.
Neden böyle yapıyorum biliyor musunuz? Çünkü insanlara değer verdikçe değer görmüyorsunuz. Benim şu anda izlenmem gereken sayı elli falan. Net bir şekilde. Ama elli kişi görüyor musunuz burada? Hayalet Birliği haricinde. <laughs> Görmüyorsunuz değil mi? Burada bir içerik var mı? Var. Burada bir emek var mı? Var. Burada bir süreklilik var mı? Var. Ama kim yok? İnsanlar yok. Neden? Karı kız izlemeye gidiyorlar. Oraya buraya gidiyorlar. Bunlar artık olmayacak. Nasıl düzelteceğim biliyor musunuz? Onlar gibi davranmayacağım. Buradaki insanlar değerli olacaklar. Şimdiye kadar buraya gelmiş ve emek vermiş insanlar değerli olacaklar. Ben onların isimlerini ve benim için yaptıklarını asla unutmayacağım. Siz salak salak, yani o şeylerden bahsediyorum. Burada benden önce olanlardan bahsediyorum. Onlar unutmuş olabilir. Onlar kendilerine verilen emekleri o kadar izleyiciyi küçük görmüş olabilir. Onları ezmiş olabilir. Ben böyle davranmayacağım. Siz ne kadar böyle davranmamı isteseniz de ben kimseye öyle davranmayacağım arkadaşlar. Çünkü bu dünya güzel bir yer haline gelmek gelmesini istiyorsak bu dünyanın kendimiz değişmemiz lazım önce. Ee, biraz konuşacağım, anlatmam gereken şeyler var size. Çünkü hala bana inanmayanlar var aranızda. Hala bana saygı duymayanlar varmış. Öyle duydum. Biraz elimi masaya vurabilirim. Korkacak olan kusura bakmasın. Çünkü artık böyle olması lazım bir şeylerin. Bir dakika. Ben bir şeyi yanlış yaptım. Bu değil. Burada herkes değişiyor arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Biraz konuşacağım bu. Kafanız ağrımaz inşallah. Burada herkes değişiyor. Ya para için çıkıyorlar yola, ya ün için çıkıyorlar, ya şan için çıkıyorlar. Egolarını tatmin etmek için çıkıyorlar. İnsanları ezmek için, insanları köle gibi kullanmak için çıkıyorlar. Geçen gün birkaç tane chatte gezdim. Geri zekalılar drama olunca yaldır yaldır koşturuyorlar. Nefret, köpeklik, itlik, serserilik olunca her yere koşturuyorlar. Ee, üzerine alınmasın bunu yapmayanlar. Böyle pislik olunca her yere koşturuyorlar. Ama eğlence olunca, muhabbet olunca hiç oralı olmuyorlar. Güzelce eğlenmeyi bilmeyen bir kitle var Twitch'te. Toksik bir kitle. Ve bu da buranın eski ee, müdavimlerinden kaynaklanan bir şey. Ve ben bunu düzelteceğim.
Herkesin takdir ettiği birisi olacağım demiştim. Onu da oldum. Bir gün ünlü olacağım demiştim. Onu da olacağım. Göreceksiniz. Ve hayretler içerisinde izleyeceksiniz. Bu adam bir bok parçasıydı. Hiç kimsenin önemsemediği çukurun dibindeydi. <laughs> Belki iyi güzel şeyler yapıyordu ama kimse onu umursamıyordu. Ama tırnaklarımızla kazıdık, bir yere geldik. Bir yere geldik ama yine olduğumuz kişiden vazgeçmedik. Burada herkes değişiyor arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Herkes ekmeğini yiyor, keyfine bakıyor, hiçbir şey ortaya koymuyor. Sonra mevzu patlayınca, aa ben buranın koruyucusuyum, hop diyor. Temiz Twitch olayındaki sevmediğim muhabbet bu. Eğer delikanlı olsalardı en başından buna müsaade etmezlerdi. Twitch değil, yayıncılar. Yayıncılar o haksız kazanç elde edenleri ezmediler. Gelip küçük yayıncıları ezdiler. Gelip bana dediler. Dediler ki sen kimsin lan dediler. Sen kimsin ki yayın açıyorsun dediler. Adam otuz kırk izleniyor yayın açıyor diyor. beş izleniyor yayın açıyor diyor. Ben bütün Twitch'teki herkesten daha iyi yayın yapıyorum şu anda. Herkesten daha iyi kontentim var. Kimse benim kon- içerikte elime su dökemiyor. <laughs> Çok yanlış. Şehit Alemdar mı? <laughs> Yok Julie, o kadar o kadar bir şey yok. Ama ben kendim bugün söyleyeyim de yarın öbür gün şey demesinler diyorum. Anladın mı? Yarın öbür gün insanlar bunları konuşmuyordun sen, hayırdır? İşte şimdi neden konuşur oldun falan demesinler diye diyorum. Ve güçsüzken de sesimin çıkabildiğini göstermek için. Bunların hepsini kaydedip YouTube'da boşuna arşivlemiyorum. <laughs> Yarın göstereceğim. Yarın o tepeye çıktığımda herkese yaptıkları yanlışları yüzüne karşı göstereceğim. İçinizden biri mi? <laughs> Ama bak, önemli olan içinizden biri değil. Herkes içinizden biridir. Her yayın açan, ilk yayın açan insan halktan birisidir. Ama benim sunmak istediğim şeyler size bunlar değil. Ben yarın da aynı insan olacağımı göstermeye çalıştım bir sene boyunca.
Şehit abi Kurtlar Vadisi çıkarır oldu. Çakır oldu. <laughs> Hayır Ciguli. Burası güzel bir ortam. Ben güzel insanlarla tanıştım şimdiye kadar. Ama o kapı artık açmak için güç gereken bir kapı. Yani siz belki biraz çabayla geldiniz buraya. Manyak dünyanın bir ferdi oldunuz. Ama yeni gelen insanlar artık o kadar kolay buranın bir ferdi olamayacaklar. O kapı bugün kapanıyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere temiz Twitch diye bir şey var şu son zamanlarda. Evet. Bildiğiniz üzere aynı şekilde ben de bir senelik neredeyse yayıncılık kariyerim boyunca hep dürüstçe çalıştım. İnsanlarla muhabbet ettim, onlara emek verdim, çaba gösterdim. Ama bundan sonra şöyle bir yöntem izleyeceğim. Yayınlarıma ve Discord'uma gelmeyen kimselerle artık arkadaşlık da etmeyeceğim, muhabbet de etmeyeceğim. O dönem bitti. Benimle kolay kolay irtibata geçebileceğiniz dönem artık bitti. Ben yayınlara başladığımda bir söz vermiştim. Demiştim ki Metşay'ın kim olduğunu tanıyacaksınız. Metşay'ın kim olduğunu iliklerinize kadar hissedeceksiniz. Ama bu bir sene sürecek demiştim. Ve o bir sene artık doldu. Ben gerçekten böyle davranmaya karar verdim. Arkadaşlarım var. Ben yazmak isterim. Belki size şanslıysanız yazarım. Ama böyle ne bileyim önceki kadar aman aman kovalamayacağım. Oturacağım burada arkadaşlarımla oyunlar oynayacağım. Ya da hiç oynamayacağım. Hiç arkadaşım da olmayacak. Tekrardan sıfıra döneceğiz. Ve bitecek. Aleykümselam Cuguli. Çünkü ben bittim arkadaşlar artık. Husky de dahil olmak üzere herkes kurallara uyacak. Çünkü o her şeyin serbest olduğu birinci sezon bitti. Artık burada gerçekten yayın yapmaya başlıyoruz. Ve buna saygı duymayana da ben de saygı duymayacağım. Burası bizim eğlence alanımız. O yüzden burayı korumak, yüceltmek ve kirletmemek hepimizin görevidir diye düşünüyorum. Bir izlensem de beş bin izlensem de bu akşam koyacağım kurallar asla ve asla değişmeyecek. Hepiniz hoş geldiniz. Manyak dünyada Husky bayramı kutluyoruz. <laughs> Evet, kanalın ismini de değiştirdim. Çünkü her şey planlıydı. Nasılsınız? Aynen, yeni dönem. Ama bir şeyler yanmaz umarım burada. Mesela Jubile hiç abone oldun mu sen? Bir kere sana abonelik hediye etmişti Akın. Hatırlıyorum bak. Onun dışında abone oldun mu? Olmadın değil mi? Donate de atmadın. Ama ben seni çok seviyorum değil mi? Neden? <laughs> Sence sana olan sevgim neden kaynaklanıyor? <laughs> Çünkü Julie'yi seviyorum. O da benim gibi yalnız bir insan. Buradaki bir sene boyunca gelen şanslı insanların hepsi öyleydi. Doğa, teşekkür ederim değerli aboneliğini bize layık gördüğün için. Hemen şeker mi yiyelim? Çark çevir diyor. <laughs> Ee, hadi çevirelim. Kokarca mı yiyeceğiz yine? Sizce iyi mi kötü mü? <laughs> İyi mi kötü mü? Atalım da görelim bakalım. Bak şimdi onu anlatacağım. Manyak dünyanın... <coughs> Bu ne lan böyle? Çok kötü tadı. <laughs> Doğa, teşekkür ederim de aboneliğin için ama yani ağzıma kokarca atmasaydın ilk aboneliğinde çok güzel olurdu. Teşekkür ederim ya. <laughs> Ağlayan mumya mı? <laughs> Acı içinde bir tane daha var. Bunu da atayım hadi. Bulaşık sulu. Hoşuna gitti mi taş? <laughs> Eee, ee. Ne güzel oğlum. Bok bok gibi. <laughs> Bu bitince bir daha yapmayacağım. <laughs> Yok mu benim şu anda? Var. <laughs> Açıklama yapacağım ya, her şey ters gidiyor. Yayını bin seksen p'de verdiler. İşte bir sürü mevzu oldu. Dur şunu bir söndürelim.
Bu burada çok sıkıntılı olacak çünkü. Tamam sen öyle kal. O mumlar işimizi zorlaştırabilir. Neyse. Bak Husky'yi anlatıyorum şimdi size. Bu parmak manyak kurtlar. Bu parmak Discord moderatörü. Pardon, Discord'lar. Bu parmak Twitch. Bu parmak Kurtlar Konseyi. Bu parmak da aboneler. Bak. <laughs> Bobidik bak Husky sana ne yapacak? Dur bak dur. <laughs> Dur yapacağım onu. Nerede lan bantım? Aa! Yanıp bitmiş ki mum orada. Her şey karman çorman oldu var ya. Mum nerede? Mum ay. Bant nerede? Allah belanı vermesin. Nereye koydum? Cebime mi koydum? Bant yok ha. Dur onu yapmam <laughs> lazım. Aa burada buldum. Bak şimdi. Bak beş dakika önce aklıma geldi. Üf, bu ta- tadı çok kötü ya arkadaşlar. Abone abonenin arda arda olmayın yani. <laughs> Arda arda abone olmayın. Bu arada eee, kimseye karşı kinim nefretim olmayacak arkadaşlar. Yani bir dakika. bir, iki, üç, dört. dört tane bant ısıracağım. Kimseyi yıkmak, parçalamak için çabalamıyorum. İnsanlara yaptıkları hataları göstermek için çabalayacağım. Çünkü ben yaptığım hataların farkındayım. Siz söyleyebiliyorsunuz bana hatalarımı rahat bir şekilde. Bak, aboneler, tamam mı? Sonra bak, manyak kurtlar, yoldaş kurtlar, Kurtlar Konseyi, Bu da Discord kurtları ha. Discord ha. <laughs> Bu da ne? Bu da bir Twitch. <laughs> Yayınlar bunlar da işte bu yayın. <laughs> En büyük parmağı yayına seçtim arkadaşlar. Nasıl? Anlattım Hatice onu be. Bundan sonra manyak dünya olarak devam edeceğiz. Çünkü burası hepimizin. Anlamıyor insanlar. Manyak dünya daha akılda kalıcı. Ya of of. Hayda, ne oluyoruz? <laughs> Peçeteler yokken diyor. Harbiden mi? O güneş ahtapot değil. Ha, bak sallanıyor. <laughs> Bak sallanıyor oradan. <laughs> Peçeteler yokken mi? Of, çok garip her şey. Evet, her şey garip. Burası manyak dünya çünkü. Let's go. Ya ben ben size demiştim. Julie, hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun? Ben size demiştim ama. Ben demiştim. Kimseyi unutmayacağım demiştim. Unutmadım. Ben demiştim ki bir gün sizin kadar şanslı olmak isteyecek insanlar demiştim. O da oldu. Olacak. Göreceksiniz. Demiştim ki bir gün de herkesin takdir ettiği birisi olacağım demiştim. Onu da oldum. Onun için manyak dünya yaptım. Hepsi planın parçasıydı yani. <laughs> Kimse inanmıyor değil mi? Çünkü en başta her şeyi anlatsaydım olmazdı. Tamam. yüzde yirmisi şanstı. Tamamen kaderdi. Yani sizin olmanız, yani burada olacak insanların, bugün burada olacak insanların sizler olması şanstı. Yani herhangi bir başka birisi olabilirdi sizin özelliklerinize sahip. Ama siz oldunuz. Bence çok güzel. Çünkü herkesin bir hikayesi var burada. Ve her şey daha yeni başlıyor. Çünkü çok güzel planlarım var. <laughs> Metse'yi sevdim öldü. Çok seviyorsun ama sen de Bobby Dick be. Bu arada Bobby Dick doğum günün kutlu olsun ha. <laughs> Beğendiniz mi? Bak. Bak. Bunun da kafasına kafasına bir şey attılar böyle bak. Evet. Sapladılar bunu buraya böyle. <laughs> Şuna bak, çok kötü görünüyor ha. Bak. Dur şapkamızı çıkart.